Değerli distribütör, bu bölümde bulduğunuz ve sizinle çalışmaya başlayan yeni ortaklarınızla nasıl sinerji içinde çalışacağınızı ele alacağız. Bir çalışma grubu oluşturmak ve sinerji yaratmak da düşündüğünüzden daha derin bir çalışma isteyecektir. Bu bölümde işin psikolojik temellerinden başlayacağız. Çünkü psikolojik altyapısı oturmayan kişilerin ortak hedefler için çalışması mümkün değildir. Birçok grubun büyürken çökmesinin en önemli sebebi budur. Gelecekte oluşturacağınız grupların sağlıklı bir şekilde büyümesini istiyorsanız bu videoyu çok dikkatli izleyin ve buradaki yol haritasını takip edin. Her şeyden önce grubunuzun doğru yapılanması için kendinize ve onlara benimsetmeniz gereken temel noktalara göz atalım. 1. İnanç. Grubunuzda oluşması gereken en önemli temel taşlardan biridir. İnanamayan kişilerle asla uzun vadeli çalışamazsınız. İnanç geliştirmenin en kolay yolu işiniz ile ilgili bilgileri özümsemektir. 2. Dayanıklılık başarılı insanları diğerlerinden ayıran en temel özelliktir. 3. Süreklilik ise işinizin büyümesi için olmazsa olmaz kuraldır. Sürekli hatalar bile yapsanız, süreklilik bu hataların zamanla yok olup gitmesini sağlayacaktır. 4. Burada patron sizsiniz. Bu yüzden başarı için gerekli disiplini ancak siz sağlayabilirsiniz. 5. Çok çalışmak sizi diğerlerinden ayrıcalıklı kılacaktır. Büyük başarıların ardında mutlaka çok çalışan kişiler yatar. 6. Bir işe başladığınızda işin size sonuçlar üretmesi mutlaka bir süre alacaktır. Bu yüzden sabırlı olun. 7. İşinizi inşa ederken reflekslerle değil, gerçekten işleyen hareketlerle yapın. Bunun için bilgi toplayın. Mega TV'nin müdavimi olun. 8. Çalışma arkadaşlarınıza karşı ve şirkete karşı anlayışlı olun. Şunu kabul edin, siz dahil herkes hata yapar. Önemli olan hataların telafi edilmesidir. 9. Hayata ve işinize karşı mutlaka pozitif bir bakış açısıyla yaklaşın. Olumsuzluklara takılmayın, hedefinize koşun. 10. Büyürken küçülmeyi öğrenin. Bu sayede herkesle aynı dili konuşursunuz. İnsanlar hayatları boyunca yaşadıkları ve yaşayacakları her şeyi kendilerine çeker. Gerçekten siz nasıl bir hayata layıksınız? Siz ve aileniz nasıl yaşamalı? Sadece iş için değil, hayatınız için de bir vizyonunuz olmalı. Size iyi bir haberim var. Network, hayatla ilgili sahip olacağınız vizyonların hepsine karşılık verebilecek bir kurgudur. Sınırsızdır. İşinizde vizyonunuz kadar ileri gidersiniz. Grubunuzdaki kişilerin vizyonu ne kadar açık olursa işiniz de o kadar büyüyecektir.
İş hayatınızda çok sağlam ayakta durabilmeniz için çok sağlam temel prensipleriniz olmalı ve bu prensipleri tüm grubunuza öğretip benimsetmelisiniz. 1. Mazeretleri hayatınızdan çıkartın. Mazeret kelimesinin yalanın yumuşatılmış hali olması yalan söylediğiniz gerçeğini değiştirmeyecektir. İş hayatınızda verdiğiniz sözleri tutmadığınızda sadece hüsran yaşarsınız. Hele ki kendinize verdiğiniz sözleri tutmuyorsanız vay halinize. Mazeret üretmek iş hayatınızda size hem para, hem prestij, hem kendinize olan saygınızı kaybettirecektir. Söz verirken iyi düşünün ve ağzınızdan çıkan şeyleri yapın ki insanlar size güvenebilsin. 2. İş hayatında birçok kişi yaşanan sıkıntıların sonrasında başka birini ya da şirketi suçlamayı tercih eder. Oysa ki bu hareket o andaki sıkıntıyı çözmez. Bir problem yaşadığınız anda tek odaklanacağınız şey çözüm olmalıdır. Bu arada dikkat edin. Siz birini şikayet ederken bir parmağınız onu, diğer üç parmağınız da sizi işaret eder. 3. Hayatta başarısız kimse yoktur. Sadece başarmadan bırakan kişiler vardır. Karar sizin. İster zorluklara yenik düşer kaçarsınız ve bunu her zora girdiğinizde tekrarlayarak başarısız bir insan olursunuz. Ya da inandığınız bir işi yaparken karşınızdaki zorlukları aşmaya odaklanırsınız. Network sizin tüm hayatınızı değiştirebilir. Eğer bu videoya kadar geldiyseniz bunu çok net görmüş olmanız lazım. O zaman sonuna kadar gidin ve refaha ulaşın. Siz ve tüm ekibinizin en temel kuralı beyinlerinize çöp döktürmemek olmalı. Yapmaya hazırlandığınız Mega Network işinizdeki en önemli sermayenizin beyniniz olduğunu anlayın. Bizim için en önemli nokta geniş düşünebilmek ve kendimizi berrak ifade edebilmektir. Net olmak çok önemli bir meziyettir. Ne yazık ki çevrenizde birçok eleştirmen bulacaksınız. Bu kişilere derinlemesine baktığınızda aslında sizin ne yaptığınız konusunda hiç bilgileri olmadan fikir ürettiklerini göreceksiniz. Bu kişiler her gün herkesi eleştiriyorlar. Hem de hiç bilgi sahibi olmadan. Bu tarz kişileri çok iyi bir şekilde filtreleyin. 2 adet filtre sorusuna odaklanın. 1. Bu kişi benim işim konusunda eksper mi? 2. Şu ana kadar hayatta kendisi neler başarmış? Eğer karşınızdaki kişi bu iki basamaktan birine takılıyorsa bu kişiyi duymamazlıktan gelmeyi öğrenin. Tüm ekibinizde bunu kopyalayın. Ve bu konuda yanlışlıkla beyninize çöp döktüren biri varsa onu silkeleyin ki çöpler geri dökülsün. Network, çevrenizdeki birçok kişinin anladıktan sonra hayran olacağı bir iştir. Bu kişilerin ön yargılarını onlara bilgi vererek yok edin. İşinize başlarken tek bir sermayeniz var: İnanç. Bu sermayeyi iyi kullanın. Boşa harcamayın. Tam tersine işiniz ile ilgili bilgilerinizi ve tecrübelerinizi arttırarak sağlamlaştırın. İnanç hamileliğe benzer. %90 hamile olamazsınız. Ya da karınıza ben sana %99 sadığım derseniz geriye kalan %1'in hesabını sorarlar. İşinize ya inanırsınız ya da inanırsınız.
Çevrenizdeki kişilerle bir inanç savaşı başlayacaktır. Onları pes ettirmenin tek yolu geri adım atmamaktır. Grubunuzdaki ortaklarınıza inanç pompalamak sizin en önemli görevinizdir. Sizin ve grubunuzun ideal networkçüler olmanız için aşağıdaki noktalarda ortak hareket etmeniz gerekecektir. Grubunuzdaki herkes inançlı ve kararlı olmalı. İşini sevmeli ve heyecan duymalı. Ürünleri çok iyi bilmeli. Ürünleri kullanıyor olmalı. Parakende satış konusunda rahat olmalı. İşini çok rahatça başkalarına anlatmalı. Şirket kurallarına çok hakim olmalı. Eğer yukarıdaki hareketler kopyalanabilirse işte o zaman işiniz çok hızlı büyüyecektir. Mega Network, insanların diğer insanlara sunduğu bir fırsattır. Mega Network fırsatından yararlanmak isteyen ve işe başlayan herkes işin nasıl yapılacağını kendisi öğrenmek zorundadır. Sponsor olan kişiler ise sadece yeni kişileri yönlendirmekten sorumludur. Ortaklarınızla iş felsefenizi paylaşırken üzerinde durmanız gereken en önemli kural şudur. Bu iş kendi işleridir ve para kazanmak ya da işlerini büyütmek onların sorumluluğundadır. Bu konuda onlara yapacağınız en büyük iyilik eğitimleri aldıklarını ve harekete geçtiklerini kontrol etmektir. Asla onların işini yapmaya kalkmayın. Bırakın onlar yapsın ve öğrensinler. Ancak bu sayede size para kazandıran zamanı katlayabilirsiniz. İşinizde kopyalamayı başlatmak için çok basit bir döngüyü gerçekleştirmek gerekir. 1. Öğren. İlk önce işinizi en iyi şekilde öğrenin. 2. Yap. Öğrendiğiniz şeyleri bizzat uygulayın ve sonuçlarını görün. 3. Öğret. Bunu yaparken de Mega TV'den destek alın. Ortaklarınızın Mega TV'yi seyrederek tertemiz bilgiyi almasını sağlayın ve tecrübelerinizi aktarın. Bu döngüyü ilk önce kendinizde, sonra da ekibinizde alışkanlık haline getirin. Sizin ve grubunuzun herkesin yapması gereken şey herkese fırsat sunmaktır. Lütfen iş sunumlarına güvenin. Siz fırsatı herkese sunarsınız. Ama sadece bu işe uygun olduğunu düşünen adaylarınız bu sunum sırasında bunu fark eder ve aranıza katılırlar. Diğerleri ise size hayır derler. Çünkü bu onların işi değildir. Evet diyenlerden ise birçok farklı davranış şekli göreceksiniz. Bazıları anlamak için 1-2 yıl bekleyecek, bazıları ise heyecanla işi yapacaklar. Bazen de işe başlamak için form doldurup ürün almalarına rağmen asla işe başlamayacaklar. Kimisi işe ve başlarına geleceklere inanamayacaklar, bazı kişiler part-time çalışacak, bazıları ise bol bol fikir üretecek. Bazıları ise sizden bile iyi çalışacaklar. Siz ise sadece tek bir soruya odaklanacaksınız. Sıradaki kim? Hep hatırlayın, ne kadar çok kanal açabilirseniz işiniz de o kadar çok büyüyecek. Basit matematik bu. Ama aslında derinlemesine baktığınızda durum çok farklı. Sizin temponuz grubunuzun temposu olacak ve sonuçlar katlamalı olarak size yansıyacak.
Sayıların gücüne inanın. Gelin sizinle sizin temponuzun grubunuza nasıl yansıyacağına bir göz atalım. Çok basit bir karşılaştırma yapalım. Eğer ayda sadece 2 yeni iş ortağı bulursanız ne olur? 3 kişi olursa ne olur? 4 kişi olursa ne olur? Birinci ayınızda ortaya çıkan sonuç çok çarpıcı değildir. İkinci ayınızda ise büyüme hızının sizin eforunuzla ne kadar bağlı olduğunu anlamaya başlarsınız. Üçüncü ayınızda ise bu gelirinize çok çarpıcı bir şekilde yansımaya başlar. Dördüncü ayınızda eğer ayda 2 kişilik bir büyümeyi kopyalıyorsanız keşke demeye başlarsınız. Beşinci ayınızda 4 kişilik kopyalama yapıyorsanız iyi ki yapmışım dersiniz. Hatırlayın, network'te vizyonunuz kadar büyürsünüz ve sizi sadece siz yavaşlatabilirsiniz. Sayılar açık, tercihler ise size ait. Amacınız güvenli bir gelecek inşa etmek ise temponuzu ona göre ayarlayın. Grubunuzu inşa ederken yüksek tempoya çıkmanın bir püf noktası vardır. Her zaman sıcak takipte 20 kişi bulundurun. Yani reklam yaptığınız, iş sunumu seyrettirdiğiniz en az 20 kişilik bir grubunuz olsun. Birileri size olumsuz ya da olumlu cevap verdiğinde eksilen kişinin yerine hemen yeni birini bularak sıcak takip kadronuzu hep 20 kişide tutmaya çalışın. Beni kopyalayın. Çok iddialı bir yaklaşımdır. Neden mi? Kalıp olmak büyük sorumluluklar gerektirir de ondan. Siz iyi bir kalıp olma çabası verirken sizi kopyalayan kişiler de harika kalıplar yaratıyorlar. Siz hedeflere sahip olursanız onların da hedefleri olur. Siz doğru çalışırsanız onlar da doğru çalışırlar. Dikkat! Eğer siz tembel olursanız onlar sizden çok daha çabuk tembelleşirler. Kopyalama bu demektir. Kalıp nasıl olursa ürün de aynısı olur. Grubunuzu kurarken oturtmanız gereken en önemli kural ABC kuralıdır. Siz ilk sıranızdaki A kişisini bulmak, eğitmek ve motive etmekten sorumlusunuz. Bu işi bizzat siz yapacaksınız. A kişisi B'yi bulurken ona yardım edin, yol gösterin, fikir verin, destekleyin. B kişisi C'yi bulurken sadece doğrular yapılıyor mu diye göz kulak olun. Bu sistemi kopyalayın. Bu sayede herkesin üzerinde 3 kişinin emeği ve gözü olur. Bu grubunuzun dağılmasını engeller, verimi arttırır. Bir gün karşınıza gelen iş arkadaşınızın gözlerinin içine baktığınızda çok tanıdık bir ifade göreceksiniz. Aynı sizin gibi bakan kararlı ve inanç dolu gözler. Bir anda arkadaşınızın da aynen sizin gibi kendi hayatını ciddiye almaya karar verdiğini fark edeceksiniz. İşte ilk günden beri beklediğiniz an bu. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Bu sorunun cevabı son derece basittir. Şimdi daha çok çalışma zamanı gelmiştir.
Yeryüzünde tembel insan yoktur. Sadece işini nasıl yapacağını bilmeyen kişiler vardır. Nasıl iş yapacağını onlara en iyi öğreteceğiniz yer grup toplantılarıdır. Stratejisi olmayan hiçbir grup başarıya ulaşamaz. Ekip çalışmalarında disiplinin başladığı nokta grup toplantılarıdır. Grup toplantısı nasıl yapılmalıdır? 1. Toplantıyı açın, şirketten haberlerle başlayın. Grubunuzda geçen hafta yapılan pozitif hareketleri konuşun ve bu hareketleri yapan kişiyi kutlayın. 2. Varsa kısaca problemlere değinin. 3. Ve problemlerin çözümüne yönelik bir eğitim yapın. Asla problemleri kişiselleştirmeyin. 4. Programı çıkartın ve önünüzdeki hafta içinde yapılacak aktivitelerde neler yapılması gerektiğini konuşun. 5. Her toplantıda hedefleri kontrol edin ve yeni kariyerleri konuşun. 6. Her toplantıyı haydi komutu ile kapatın. Haydi şimdi biraz para kazanalım. Bu senaryonun detayları size kalmış. İster yüz yüze, isterseniz webcast salonlarından bu toplantıyı yapın. En fazla 60 dakikada da bitirmeye özen gösterin. Ekibinizde kariyer yapmaya başlayan kişiler ekibinizi sürekli dinamik tutarlar. Onlar ekip içinde sürekli heyecan yaratan, kariyerden konuşan, yeni insanlar bulan pozitif insanlardır. Her ay ekipte birilerinin yeni kariyer basamaklarına yükselmesi için çaba harcayın. İlk işiniz bu kariyer döngüsünü başlatmak ya da grubunuzda varsa hemen içine girmeniz gerekir. Şimdi gelin bu döngü size neler sağlayacak bir göz atalım. Birinci sır kariyer döngüsünü başlatmaktır. Sadece 3 adet kariyer yapmak isteyen Mega Networker'ı bulun ve onları harekete geçirin. Bu size hızla kariyer yaptıracaktır. Bu arada onlar da kariyer basamaklarında hızla yükseleceklerdir. Artık grubunuz daha çok para kazanan bir grup haline gelmiştir. İkinci sır ise kariyer döngüsünü kopyalamaktır. Kariyer yapma döngüsü içindekiler hep yükselmeye odaklı çalışırlar. Bu sayede onlar hep bir üst kariyere odaklıdır. Bu da sizi bir anda üst kariyere çıkarır. İşte döngünün size ödülleri. Daha çok ciddi çalışma ortağı, daha çok kariyer, daha çok kazanç. Şimdi harekete geçme zamanı. Ne dersiniz? Yine bir püf noktamız var. İşinize kuş bakışı baktığınızda her zaman en az 4 adet kariyer yapmakta olan Mega Networker olmalı. Bu kişilerin bazıları ilk sıranızda olabileceği gibi bazıları da derinliklerde olabilir. Ya da bazen alt alta da dizilebilirler. Bu kişilerden biri pes ederse ya da kariyer yaparsa hemen yerine birini adapte etmeyi hatırlayın. Sizin de grubunuzdaki insanların da yaşaması muhtemel kırılma noktasını geçmeyi öğrenmek ve öğretmek en önemli görevlerimizdendir. Network'a başlayan birçok kişi çok yüksek heyecan ve motivasyonla ama sıfır tecrübe ve bilgiyle başlarlar. Bu yüzden işin başında bol miktarda hayır duymaları çok doğaldır. Ne yazık ki birçok kişide bu hayırlar enerji ve motivasyon kaybına yol açar.
Öyle bir noktaya gelinir ki kişiler işi bırakmayı düşünmeye başlamışlardır. Oysa ki başarıya en yakın olduğumuz an bırakmayı düşündüğünüz andır. Ya bırakır ve o ana kadar yaptığınız her şeyi çöpe atarsınız ya da kazandığınız bilgi ve tecrübeleri fark edip ilk günkü tempoya ve heyecana tekrar çıkıp başarıya ulaşırsınız. İşte grup yönetimindeki sizin ustalık sınavınız burada yatar. İşinize emek vermiş kimsenin yok olup gitmesine izin vermeyin. Artık yalnız değilsiniz. Belki şimdilik küçük ama çok kısa zamanda kocaman bir grubunuz olacak. Şimdi işinizi Türkiye'nin her tarafına nasıl yayacağınızı öğrenmeye başladınız mı? Peki grubumda kimler dinamo olacak? Yükü kim çekecek? Bu kişilere biz liderler diyoruz. İşinizi kurarken öğreneceğiniz son bir konu kaldı. Liderler kimdir? Nasıl çalışırlar? Onlara nasıl davranmanız gerekir? Bu soruların cevabını merak ediyorsanız bu serinin 6. videosunu dikkatle izleyin. Bu arada emniyet kemerlerinizi bağlayın. Çünkü Mega Holdings sizi hayallerinize ulaştırmak için çoktan harekete geçti bile.